Necati Doğru'nun yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, kaderin rastlantısına bak. Yeni Zelanda'nın başbakanı altı yıldır ülkeyi yönetiyordu. Kendi çapında ve dünya ölçüsünde başarıları olmuştu. Ülkesini, dünyanın en keyifle, neşeyle, hayatın tadını maddi ve manevi açıdan en yüksek düzeyde çıkartarak yaşanabilir on ülkesi içinde tutmuştu. Yeni Zelanda'da bu kadın başbakan döneminde kişi başına milli gelir kırk yedi bin dolara kadar çıkabilmiş, ülke insanlarının ortalama ömrü de seksen iki yılı devirmişti. Ancak bir söz vermişti. Yoksulluğu azaltacaktı. beş yılı geride bıraktı. Yoksulluğu azaltamadı. Özellikle çocuk yoksulluğunu sıfırlamak istiyordu, onu da başaramadı. Ve, yeter, dedi. Şubat ayında başbakanlık görevini bırakacağını ve Ekim ayında yapılacak seçimlere katılmayacağını açıkladı. Neden diye sordular. Başbakanlığa devam edersem, ülkeme zarar verebilirim, dedi. Türkiye'yi, yasama yürütme yargı basın ordu polis din diyanet bürokrasi cami tarikat bütün güçleri tek elinde toplayarak yöneten hem başbakanlık ve hem cumhurbaşkanlığı da yapmış mevcut cumhurbaşkanı, ülkede yirmi bir yıldır iktidar olmuştu. Sürekli söz vermişti. Türkiye'yi dünyanın ilk on büyük ülkesi arasına sokacağım demişti. yirmi yıl bitmiş ama Türkiye dünyanın en keyifli, neşeli, huzurlu yaşanabilir on ülkesi içinde değildi. yüz ülkesi içinde, iki yüz ülkesi içinde bile değildi. Türkiye'de annesi de, babası da başarılı ve kendisi de başarılı olmuş, iyi okullarda okumuş, aylık gelirleri ortalamanın çok üstünde köklü orta sınıf ailelerin çocukları bile ülkeyi yaşanamaz buluyor, bırakıp Avrupa ülkelerine gidiyorlardı. Çok çok uzak Yeni Zelanda'ya bile gidenler vardı. Bu Cumhurbaşkanı, iki bin on yılında, Hedef iki bin yirmi üç, başlıklı afişlerle yine milletine şu sözü de vermişti, kişi başına milli geliri yirmi beş bin dolara çıkartacaktı. dokuz bin dolarda kaldı. yirmi yılın sonunda Türkiye'de çocuk yoksulluğu da zirve yaptı. Son bir yılda bir milyon yoksul aile çocuklarını okuldan aldı ve aile bütçesine katkı versinler diye çocuk işçi yaptı. yirmi yıl sancılarla geçti. Hiçbir söz tutulmadı. Yoksulluk zirve yaptı. Yolsuzluk tavan yaptı. Yasaklar tepe yaptı. Yozlaşma üste çıktı. Yalancılık bini geçti. Yardakçılık şahlandı. Ahlak yalama oldu. Ülke krizin dibine girdi. Milli para T L sefil oldu. Gelir dağılımı bozdu. Zengin zengin oldu. Yoksul daha yoksullaştı. Demokrasi çöktü. Adalet hançer yedi. Akıl rehber olmadı. Eğitim kalitesi düştü. İnsan kaynağı çürüdü. Bilim öne çıkmadı. Dinin özü bile siyasetin altında ezildi. Türkiye dünyadaki yarışın gerisinde kaldı.
Bu durum düşük verimli devlet yönetimi, düşük verimli kamu yönetimi, düşük verimli sanayi, düşük verimli tarım, düşük verimli hizmetler, düşük verimli işçilik, istihdam, kalitesiz büyüme, düşük ücret düzeyi, yoksulluk, korkunç gelir dağılımı bozukluğu, zengini daha zengin yoksulu perişan bir düzen getirdi. Türkiye fakirleşerek büyüyen bir çıkmazın içine saplandı. Yeni Zelanda'da seksen ikiye çıkan ortalama ömür Türkiye'de yetmiş sekizde kaldı. Kaderin rastlantısına, tesadüfüne bak, Yeni Zelanda'nın otuz yedi yaşında sadece beş yıl başbakanlık yapmış başbakanı, ülkeme zararım olabilir, ince düşüncesiyle, yeter. Kararını açıkladığı gün Türkiye'yi yirmi yıldır yöneten altmış sekiz yaşındaki Cumhurbaşkanı, yirmi yıl iktidarda kaldım, sözlerimi tutamadım, ülkeme zararım olabilir, diyemedi. Yeniden seçilmek için seçim tarihini öne aldı. Ülkeyi çiftliği ve tapulu malı gibi görüyor. yirmi bir yıl sonra bile, ben iyiyim onlar kötü, diye böbürleniyor. Halk ise karar verdi. Rüşvet, soygun, kişi zengin etme, rantçı peydahlama, ağır vergi yükü, hayasız sömürü, torpil, hısım akraba partili kayırma istemiyor. Boş böbürlenmeyi, temelsiz büyüklenmeyi, sandığa gömecek. Yeter söz milletin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.